Ediyor. Hazreti Allah ve cealna minel ma'i külli şeyin hay, her şeye hayat veren sudur. İnşallah filtreli su içmeli. Filtreler çok pahalı bir şey değil. Çeşmemize koymalı. Çünkü eskisi kadar dikkatli sular gelmiyor. Yolları şusu busu vesaire. Filtre iyi bir şey. Bunu yapamazsan birkaç katlı tülbent hiç olmazsa çeşmeye bağlamalı. İçecek suyumuzu, aşa konulacak suyumuzu oradan temin etmeli. Su önemli. Vücudumuzun her organına sirayet eden bir hayırlı nimet. Hele böbrek hastaları falan hemahal iyi su içmeli. Suyun hepsi iyi de işte ortalıkta efendim kireçlisi, şusu busu, bunlar da bir başka dertlere devadır. Bursa'mızdaki kaplıcalar, kükürtlüsü, demirlisi, çeliklisi vesaire. Bunlar inşallah serapa şifadır. Ama iki dudak arasından boğazımıza geçeceği böyle biraz daha titizlikle hazırlayıp içmeli. Hazır su deyiverince Peygamber Efendimiz Mecmu'l Adab'da bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor. Abdestten sonra sağ eliyle 3 yudum şifa niyetine su içen 70 derdine deva olur diyor. Bunu da hepinize böyle duyurmuş olayım. İnşallah devam etsinler. Abdestten sonra şifa niyetine 3 yudum su. Ramazan'da değil tabii. Evet. <laughs> Ya.